Tarihimiz, kurduğumuz pek çok devletle doludur. Fakat çeşitli sebeplerden dolayı yıkılan bu devletlerimiz yeniden kurulmuştur. Devlet kurup devlet yıkanlar, her yıkılıştan sonra milletin de üstün gayretiyle küllerinden yeni doğmuş gibi yeni devletini kurmakta gecikmemiştir. Her kuruluşun kahramanları olduğu gibi devletin yıkılışının da kahramanları vardır. Bu kahramanları saymakla bitmez. Lakin bu kahramanlara yön veren, onları bir amaç ve kutsal gaye için toplayan devletin derin dehlizlerinde, Büyük Hun Devleti'nden beri var olan, adına ne derseniz deyin, kutlu bir teşkilat vardır. Çok eski yıllardan beri zaman zaman uyku dönemine geçen, gerektiğinde aktif olan bu teşkilat, bu milletin bağrından çıkan çok kahraman yetiştirmiştir. Özellikle yıkılış sürecindeki ve kuruluş aşamasındaki kahramanlar gayet önem teşkil etmektedir. Hala sırlarla örülü tarihimizde aydınlatılamamış pek çok noktalar var. Kahramanlar mevzuunda popüler kahramanlarımızın olmadığını söyleyebiliriz belki. Ya da göz önünde kahramanlarımız yok diyebiliriz. Göz önünde olmaması gerçekten kahramanlarımızın olmadığını mı gösterir? Tabii ki hayır. İsimsiz ve belki de mezar taşsız nice yiğit kahramanlarımız var. Bugünlerde Türkiye tarihi bir süreçten geçiyor. Özellikle bölgede yeni bir devlet oluşturmak için Rusya, Amerika, sessiz ve derinden çalışan İsrail, var gücüyle planladıkları hedefe doğru gidiyor. Bu derece önemli olaylar olurken Türkiye'de ise hem iç dengeler bakımından hem de dış dengeler bakımından hassas bir konu olan referandum süreci devam ediyor. Tam da böyle bir zamanda heyetin varlığı ve aldığı kararlar çok etkili olacaktır. Heyet, iç dengeleri koruduğu gibi dış dengeleri de gözetmek zorundadır. Eminim ki karar alıcılar gerekli plan ve karar konusunda ellerinden geleni yapıyordur. Ancak heyetin Kozmik Oda operasyonundan sonraki varlığı ve değişiklikler çok önemlidir. Bu bağlamda her ne kadar Kozmik Oda olayında 2200 yıllık derin yapımız Gladio vasıtasıyla taşeronları FETÖ'yle ele geçirilmek istendiyse de bu hususta tam da başarılı olunduğu söylenemez. Deşifre edilen çok isim oldu. Özellikle heyete bağlı kişiler ve heyetteki önemli bazı karar alıcılar.
Kozmik odadaki bu karanlık operasyondan sonra değişiklik yapılan ve sızmalarla heyete ulaşan kişiler tam da bu zamanda iyi analiz edilmelidir. En azından bunu tam olarak bilemesek de kişilerin bağlantısı yönünde bazı hususlar bize fikir verebilir. Derin devletin yapısı ve yeni oluşumu çok önemlidir. Bu oluşumun yeni isimleri de öyle. Dünya değişiyor ve bunu olaylara bakmadan da hissederek bile anlayabiliriz. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Değişen ve gelişen dünya konjonktüründe pek çok gizli kalmış teşkilat ve bazı önemli sırlar da yavaş yavaş bu değişimden payını alıyor. Türkiye'nin çok zor bir süreçten geçtiği bu günlerde milletimiz çok farklı ve değişik bazı his ve düşüncelere ister istemez kapılabiliyor. Tam da bu noktada umutsuzluk üzerine değil, bir inanç ve umut üzerine kurulan planlar ilerisi için güzel neticeler verebilir. Ancak bu noktada Türk tarihinin belli zamanlarında, özellikle kırılma noktası dediğimiz zamanlarda bu millete umut olacak ve yeniden dirilişine vesile olacak kişiler ve olaylar silsilesi çıkabiliyor. Ama bunları belli ölçüde belli bir plan dahilinde çıkartan bir teşkilat var. İşte bu teşkilat bugünlerde girdiği değişim ve gelişim sürecinde nasıl bir strateji izliyor ki varlığını millete hissettirme gereği duyuyor. Bakanlar değil, görenler, her duyduğuna inananlar değil, bilenler ve bilmesi gerekenler ne demek istediğimi anlayacaklardır. Türkiye Cumhuriyeti, Pentagon'dan veya Tel Aviv'den yönetilen bir ülke değildir. Türkiye Cumhuriyeti Ankara'dan yönetilir ve 2200 yıllık bir devlet tecrübesine sahiptir. Bazıları hala Türkiye'nin 1923'te kurulmuş bir ülke olduğunu sanıyor. Oysa tarihi bir bütünlük ve miras gereği Türkiye 2200 yıllık bir geleneğe sahip büyük bir devlettir. Metehan'ın yaktığı bu kutlu ışığı hala göremeyen karanlık odaklar ve körler var. Bunlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kuruluş yılına baksınlar ve oradaki milattan önce 209 yazısını görüp titremeye başlasınlar. Bu bütünlüğü hiçbir zaman unutmamak lazımdır. Genç nesillere de bu bütünlüğü ve şanlı geçmişimizi şu bu demeden en iyi şekilde anlatmalıyız.
Unutmamak lazımdır ki her yüzyılda bir güçler dengesi değişir. Türk Devleti'nin kadim teşkilatı olan heyet, önümüzdeki 100 yıl için son sözü daha söylemedi. Heyetin varlığı demek, Balkanlar demek, Kafkaslar demek, Orta Doğu demek, Türkmenistan coğrafyası demek, Afrika demek ve en önemlisi dünyanın kalbi Anadolu demektir. Bu tarihi bütünlük ve bilinç içinde hareket edildiğinde Türkiye'nin derin gücü daha iyi anlaşılabilir. 2200 yıllık kadim devlet geleneğimiz bu noktada gayet önem taşımaktadır. Türkiye geçmişin gücü ve bugünün stratejisiyle küllerinden yeniden doğmaya hazırdır. Türkiye, özellikle yeni dönemde uzun zamandır hazırladığı ama devlet içindeki bazı FETÖ ve FETÖ benzeri oluşumların engellemesinden dolayı bir türlü Avrasya stratejisini uygulayamamıştı. Devlet içindeki bu kanserli hücrelerden kurtuldukça milli bir politika olarak ve Türkiye'nin tarihi mirası ve derin köklerine en yakın politika olan Avrasya politikasını sahada uygulamak için harekete geçmeye başlamıştır. Avrasya politikası yeni dönemin en önemli politikasıdır. Türkiye'nin güçler dengesindeki güç merkezi haline gelmesidir. Bu konuda ekonomik, enerji, siyasi ve dahi pek çok hususta değişimler gözle görülmeye başlanmıştır. Devlet, gelecek dönemde yeni stratejisini Avrasya bloğu yönünde kullanacak. Türk Devleti bu bağlamda NATO'nun devlet içindeki kanatlarını tek tek kırmak için zorlu bir süreç içine girdi ve bu süreç önümüzdeki dönemin de şifresidir. NATO, devlet içine kanserli bir hücre gibi yerleşmiş ve içten içe büyük bir kemirmeyle devletin kurumlarının hareket kabiliyetini sınırlıyordu. FETÖ operasyonlarından sonra kurumlar az da olsa nefes alınca Fırat Kalkanı operasyonunu yaptı. Akabinde pek çok önemli operasyon da yapıldı. Devlet artık kurumları içine yerleşmiş FETÖ gibi bir yapılanma içine girmiş her oluşumu, cemaati vesaireyi kesip atmak için önemli bir strateji izliyor. Dolayısıyla içte çok büyük bir operasyon hazırlığı var ve bu operasyon silsilesi bir süre daha devam edecek gibi. Avrasya politikası ve stratejisi gereği Türk Devleti'nin Yeşil Kuşak Projesi'nin ürünü olan yapay özelliğe sahip her cemaate ve gruba büyük operasyonlar kapıda.
Anadolu'nun doğal olan, yapay olmayan, Amerika'nın, İsrail'in ve Vatikan'ın projesi olmayan, geçmişten beri süre gelen ve Osmanlı dahil olmak üzere Türk İslam devletlerinin kuruluşunda büyük pay sahibi olan ve destek olan cemaatler, tarikatlar ve gruplar bundan etkilenmeyecektir. Ama diğerleri için aynı şey söz konusu değil. Yıllardır NATO Batı ve Gladio yanlısı bir politika ve strateji izleyen, daha doğrusu içine yerleşmiş FETÖ gibi kanserli hücrelerden dolayı izlettirilmek zorunda bırakılan devlet, bu kanserli hücrelerin temizlenmesiyle daha farklı ve milli bir politika ekseninde Avrasya'ya yönelmiştir. Yapılan bu yeni politika ve strateji gereği devletin kırmızı kitabında da radikal değişiklikler olmuştur. Bu saydığım NATO, Amerika, Gladyocu kanadın basının içinde yer alan isimlerine de operasyonlar yakındır. Basın içinde milli gibi görünen ama gayrimilli olan NATO, Amerika, İsrail kafasında düşünen bazı gazeteci müsveddelerine de gereken devlet tarafından yapılacaktır. Türkiye'nin Avrasya politikası ve stratejisini hala ısrarla anlamayanlar için söylüyorum. Bu proje bizzat devlet projesidir. 2200 yıllık kadim Türk Devleti'nin temsilcileri tarafından belirlenmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bu projenin 2023 vizyonu doğrultusunda uygulayıcısıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın çevresinde bu projeye gizliden gizliye muhalif olan, desteklemeyen kişiler ve gruplar da vardır. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız çok ama çok dikkatli olmalıdır.